Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle beraber domates çimlendirme, filizlendirme yapacağız. Çok kolay ve yani basit bir şey ve çabuk oluyor. Öncelikle bunu söylemek isterim. Bize lazım olan şeyler görmüş olduğunuz gibi 2 adet veya 1 adet domates ve çekirdekleri. Ve ben şöyle bir şey hazırladım. Siz de hazırlayabilirsiniz. Çöp olan yumurta kutularını değerlendirebilirsiniz benim gibi. Buraya filizleri koyacağız. Bu şekilde. Şimdi ilk önce filiz çıkartmamız gerekiyor. Şunu şöyle koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bunu böyle ortadan ikiye. Gördüğünüz gibi bir sürü filiz var. Yani filiz adayları diyebiliriz. Bu her filiz, yani her çekirdekten bir filize, bir filizden de bir ağaca, ağaçlardan da ormana aday. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü çıktı. Şimdi bunları peçeteye alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi peçetemizi getirdik. Şimdi yapmamız gereken işlem şu. İçindeki filizleri, yani çekirdekleri şöyle peçeteye alıyoruz. Şöyle. Bu şekilde hepsini peçeteye alıyoruz. Bu arada videolarımı beğenmeyi ve izlemediyseniz bir önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Şöyle hemen şunu da yapayım. Gördüğünüz gibi bir sürü çekirdek çıktı. Ve yani domatesleriniz çöp olmuyor tabii ki. Yiyebiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buna bir veya iki tane kat peçete daha getiriyoruz. Evet, peçeteyi getirdim. Öncelikle şunu şöyle kenara çekelim. Bunları alalım. Ve şunu elinizle bir şekilde yayın alabildiğince. Şimdi ilk işlemimiz kurutma işlemi. Yaklaşık 4-5 gün içinde hazır olacak veya bir hafta en fazla. Yani çok değil. Şu şekilde kare haline getirdik. Ardından bunu şöyle katlıyoruz. Katladık. Bir tane de şöyle yapabiliriz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunu sabit tutmak istiyorsanız da şöyle bir lastik. Şöyle lastik. Bunu bantladık. Tam 6-7 gün boyunca karanlık bir ortamda duracak. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oldu. Şimdi bunu kurutmaya bekleteceğiz. Tam 6-7 gün sürebilir. Bunu kilitli bir poşete koymanıza gerek yok. Sadece kuruyacak çünkü.
Şimdi sıradaki işleme geçelim. Yani 6 gün veya 7 gün sonunda neler olacağını size göstereyim. Şunu şöyle koyayım. Domateslerinizin içinde görmüş olduğunuz gibi benim kaldı. Siz ziyan etmeyin, onları da koyun. Yani ben deneme olduğu için şimdi gösteriyorum. İnşallah bunlar da çıkacak. Evet, onu yaptım. Farz edin ki 6 veya 7 gün geçti. İçinden peçetemizi çıkartıyoruz. İçindeki peçeteli şeylerimiz, özür diliyorum, çekirdeklerimiz tamamıyla kurumuş olacak. Kuruduktan sonra bunları bizim şu poşet tekniğiyle, kilitli poşet ve peçete tekniğiyle peçeteyi alıyoruz ve bir kere fıs yapıyoruz. Yani birkaç kere sıkıyoruz. Ardından bir hafta bekliyoruz. Bir haftaki sonunda oluşacak görüntü şu. Görmüş oldunuz mu? Ne çok fazla filizlendi benimkiler. Çok fazla var. Ve ben çok az yaptım. Burada 9 tane çekirdek var. 9 tanedeki görüntü şu. Bunların hepsini kullanıp yani siz de güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Şimdi kilitli poşetimizi şöyle yana alıyorum. Ziyan etmeyin. Şu peçeteleri saksı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu bitki şeylerinde çok kullanılıyor. Görmüş olduğunuz gibi ben yumurta şeyini böyle bir şey yaptım. Filizlendirme saksısı gibi bir şey yaptım. Şimdi hepsini buna dikiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi son bir tanecik kaldı. Şöyle filizimizi de göstereyim size. Şöyle çok küçük, hafiften yaprak açmaya başlamış. Şunu da koyalım. Bir parmak açıyoruz tırnağımızla yer. Ardından dibini şöyle birazcık baskı uygulayarak dik kalmasını sağlayalım. Çünkü dik kalmasını sağlamamızın nedeni bu filizler yani yan olabilir, sonra yani kötü bir görüntü olabilir. Tam olarak düz çıkarsa daha güzel olur. Elbet bu şekilde de sorun çıkabilir ama yani böyle daha az ihtimali var. Görmüş olduğunuz gibi bütün yerleri değerlendirdik. Tam 14 tane çıktı. Burada da 15 tane kutucuk vardı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi siz de bu şekilde benim yaptığım şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel oldu. İnşallah siz de denediğinizde olumlu sonuçlar alırsınız. Yorumlar geliyor. Öncelikle desteğiniz için teşekkür ediyorum. Olduysa veya denediyseniz siz de bana yazabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay.